Uzun zamandır sizlerle kitap özeti paylaşmıyordum. Bugün harika bir kitapla karşınızdayım. Bileşik Etki. Darren Hardy'nin yazdığı bu muazzam kitabı çok seviyorum. Çünkü hem yatırım tarafında hem kişisel gelişim tarafında insana öğrettiği çok şey var. Kitap henüz Türkçe'ye çevrilmemiş durumda. Amerika'da bestseller. Sevgili Bilge Zağalı kitabı aldı, okudu, bizim için özetledi. Hazırsanız size o özeti okuyacağım şimdi. Bayılacaksınız ve hayata bakışınız çok değişecek, garanti veriyorum. Bölüm bir. Bileşik Etki. Bileşik etki, uzun bir süre boyunca tutarlı bir şekilde yapılan bir dizi küçük akıllı seçimden büyük ödüller elde etme ilkesidir. Çok güzel, tekrar söylüyorum. Bir dizi küçük akıllı seçimden büyük ödüller elde etme ilkesi. Yazar bize şu iki seçeneği vererek başlıyor. Hoş bir egzersiz içinden geçeceğiz şimdi. Birinci seçenek size üç milyon dolar peşin para vereceğim diyor. Diğer seçenek ise size bir sent, evet bir doların yüzde biri kadar para vereceğim diyor. Fakat bu paranın otuz bir gün boyunca her gün değeri ikiye katlanacak ve otuz birinci günün sonunda birikmiş parayı hesabınızdan alacaksınız. Hangisini tercih ederdiniz? Birinci seçenek tabii ki çok daha cazip gözüküyor. üç milyon dolar alıp gidiyorsun. Öbüründe ise bir sent veriyor. Ama doğru cevap ikincisi. İşin enteresanı doğru cevabın ikincisi olduğunu çok geç hissedeceksiniz. Mesela on dokuz gün sonra ikinci seçenekte sadece beş bin iki yüz kırk üç dolarınız olacak ve birinci seçeneği alıp üç milyon doları cebine indiren birisinin yanında kendinizi oldukça aptal hissedeceksiniz. Aslında kendinizi yirmi dokuzuncu güne kadar aptal gibi hissedeceksiniz. Çünkü yirmi dokuzuncu günde bile bileşik kazançlarınız size üç milyon doları getirmemiş olacak. Ama biraz daha sabrederseniz otuz birinci günün sonuna geldiğinizde üç milyon doların tam üç katı kadar para kazanmış olacaksınız. Bileşik faizin işte böyle büyüleyici bir gücü var ama sabırlı olmak gerekiyor çünkü asıl büyüme sonlara doğru geliyor. Ancak sorun şu ki insanlar sabır veya inanç için programlanmadı. Biz anında tatmin için programlandık. Bunun sebebi de atalarımızın korku ve belirsizliklerle dolu dünyasında canavarlardan kaçmak veya nadir rastlanan beslenme fırsatlarını kaçırmamak için hızlı olmamız gerekiyordu. Eğer bunu başaramazsak fiziksel olarak ölebiliyorduk veya genetik olarak neslimiz bu dünyadan silinebiliyordu. Maalesef o ilkel dönemlerde kazandığımız alışkanlıklar bugün de aynen devam ediyor. Uzun vadeli sabır gerektiren şeyleri sevmiyoruz. Hızlı, kısa vadeli, çabuk ödül alacağımız şeylerin üzerine atlıyoruz. Ama bileşik etki gerçek ve çok güçlü ve şu anda verdiğiniz her karara bağlı olarak hayatınızın gidişatını Lehinize veya aleyhinize belirliyor. Peki dengeyi lehimize çevirmek için ne yapmak lazım? İlk adım ne olmalı? Yapmanız gereken şey yaşamınız için tam sorumluluk almak. Çünkü madem küçük küçük şeyleri doğru yapmak bizi sonuçta büyük sonuçlara götürüyor, o halde hayal ettiğiniz her büyük şeyde küçük seçimleri doğru yapmak sayesinde elde edilebilir. Yatmadan önce kitap okuduğunuz on dakika, sabahları yataktan kalkmayı ertelediğiniz o on beş yirmi dakika, öğlen yemeğinde ihtiyacınız olmamasına rağmen yediğiniz yüz kalorilik gıda, asansöre çıkmak yerine merdivenleri tercih etmek, işte bütün bunlar küçük tercihler. Tekrar tekrar düşündükleriniz, yenik düştüğünüz her dürtü, sürekli olarak verdiğiniz her karar, bütün bunlar bileşik etkiye katkıda bulunuyorlar. Bölüm iki. Seçimler. Madem her şey yaptığımız seçimlere bağlı, daha iyi seçimleri nasıl yaparız? Cevap çok basit. Sorumluluk almamız gerekiyor. Otomatik pilotta yaşamayı bırakıp bilinçli kararlar vermeye başlamamız gerekiyor. Mesela minnettarlığı seçmeliyiz. Mesela iyi ilişkiler kurmak için sorumluluğun yüzde yüz bizde olduğunu düşünmeliyiz. Mesela yenilgilerimizi sahiplenmeli ve onlardan ne dersler çıkaracağımız konusunda yüzde yüz sorumluluk almalıyız. Şanslı olmak için bile yüzde yüz sorumluluk almalıyız. Çünkü şans demek hazırlık artı tutum artı fırsat artı eylem demek. Yani hazırlıklı olmamız gerekiyor, doğru tutumlar sergilememiz gerekiyor, fırsatların peşine düşmemiz gerekiyor ve eylem almamız gerekiyor. Ve bütün bunlar üst üste birleştiği zaman etki eden küçük eylemler. Yaşamın dönüştürmek istediğiniz herhangi bir bölümündeki en küçük seçimler hakkında bile bilinçli seçimler yapmalısınız. Bu konuda bir taktik ölçmek olabilir. Çünkü ölçemediğiniz şeyi malum yönetemezsiniz. Bu nedenle hayatınızın odaklandığınız bölümündeki her eylemi izlemeye ve ölçmeye başlamalısınız. Mesela kilo mu vermek istiyorsunuz? Kilonuzu takip edin, vücut ölçülerinizi takip edin, aldığınız kalorileri takip edin, attığınız adımları takip edin, her gün egzersiz yaptığınız dakikaları not edin. Sizi hedeflerinize yaklaştıran veya uzaklaştıran her şeyi takip edin. Yazın, çizin, ölçün. Yavaşça başlayın. Bir alışkanlığı bir hafta boyunca takip edin. Ardından büyük veya küçük bilinçli olarak tercih edeceğiniz her şeyi listenize ekleyin. Erken başlamayı seçin. Şimdi başlayın. Çünkü bilinçli seçimler yapmaya ne kadar erken başlarsanız bu seçimleri o kadar çabuk alışkanlıklara dönüştürebilirsiniz. Ve işte o zaman gerçek sihir başlar. Bölüm üç. Alışkanlıklar. Alışkanlıklar neredeyse veya tamamen istem dışı haline gelmiş, kazanılmış birer davranış şeklidir. Otomatik pilottayken yaptığımız seçimlerdir ve her tekrarda daha da güçlenirler. Maalesef çoğumuz alışkanlıklarımızın oluşumunu bilinçsizce yönetiyoruz. Hatta yönetmiyoruz. Kendi kendilerine oluşuyorlar. Ve bu alışkanlıklar daha sonra hayatımızın gidişatını belirleyen seçimlere neden oluyorlar. Aslında çok temelde baktığınızda hayatınızın kontrolünü elinize almanız, alışkanlıklarınıza hakim olmanız, onlar üzerinde söz sahibi olmanız anlamına gelir. Kötü alışkanlıkları ortadan kaldırırken iyi alışkanlıklar yaratmak için Tam sorumluluk almak anlamına gelir. Alışkanlıklarınızın sorumluluğunu almak istiyorsanız size beş önerim var. Bunlardan birincisi, bileşik etkinin ışığında alışkanlıkların gücünü kabul edin. Bunlar çok güçlüler. Önce bunu kabullenmemiz lazım. İkincisi, davranışlarınızı değerlendirmek için güçlü ve motive edici birer neden belirleyin. Neden bu alışkanlığı kazanmak istiyorum? Neden böyle davranmak istiyorum? Bunun sonucunda elde edeceğim şeye gerçekten değer veriyor muyum? Üç, etkili hedefler belirleyin ve başarının nasıl göründüğünü net bir şekilde kafanızda görselleştirin. O kiloyu verince nasıl gözükeceksiniz? O işte başarılı olunca ofisiniz neye benzeyecek? Bütün bunları görselleştirmek lazım. Dördüncüsü, sizi hedeflerinizden alıkoyan kötü alışkanlıkları belirleyin ve onları ortadan kaldırmayı bilinçli olarak tercih edin. Ve beşincisi, hedeflerinize ulaşmak için ihtiyaç duyacağınız iyi alışkanlıkları belirleyin ve onları kazanmak için kendinize bir yol haritası belirleyin. Ve asla unutmayın, değişim zordur ama bu iyi bir şey. Çünkü zorlanarak yaptığımız şeyler bizim için daha değerli oluyor, daha zihnimize kazınıyorlar. Kendinize karşı sabırlı olun. Kendinize bağlı kalın. Kendi isteklerinizi iyi düşünün. Dikkatinizi dağıtmayın ve başarıya giden basit ama derin disipline odaklanın. Burada kitap özetine küçük bir ara vermek istiyorum. Çünkü inanıyorum ki bütün bunları tek başınıza yapmanız gerekmiyor. Sizin gibi düşünen, sizin gibi kendisini değiştirmek, geliştirmek isteyen insanlarla beraberseniz bu tip yeni alışkanlıkları kazandırmak da daha kolay hale geliyor. Mesela biz bu aralar Haddini Aş Kulübü'nde otuz gün challenge'ları düzenliyoruz. Kusura bakmayın, challenge biliyorum İngilizce bir kelime ama nasıl diyelim, otuz gün zorlamaları. Mesela bu aralar odaklandığımız otuz gün zorlaması yeni bir alışkanlık kazandırmak. Ve bunu yaparken bir forum üzerinden hem birbirimize yardımcı oluyoruz, hem içerikler paylaşıp birbirimize yol gösteriyoruz. Metotlar paylaşıp uygulanabilir teknikleri birbirimize gösteriyoruz. Birbirimize geri bildirim veriyoruz. Birbirimizi teşvik ediyoruz. Birbirimizin başarılarından örnekler alıyoruz. Siz de Haddini Aş Kulübü ile ilgilenirseniz linkini aşağıya bırakıyorum. Hemen öyle ücretli üye olmanıza bile gerek yok. Bir de e-bültenimiz var. Onun linki de aşağıda, o tamamen ücretsiz. Gelin bize katılın. Alışkanlık kazanımında çok daha hızlı gideceğinize eminim. Şimdi gelin kitap özetine geri dönelim. Bölüm dört. Momentum. Tutarlılık ve devamlılık yeni alışkanlıkların kazanılmasında, bileşik etkinin kazanılmasında kritik bileşenler. Ancak aktif olarak doğru kararlar vermek, alışkanlıklarımızı planlı olarak değiştirmek hiç de kolay değil. Ve işte böyle zamanlarda momentum bize büyük avantaj sağlayabilir. Kazanmak istediğiniz, gününüzün düzenli bir parçası haline getirmek istediğiniz bir şeyi yapmadığınızda kendinizi garip hissediyorsanız momentumun etkisi devreye girmiş demektir. O sallandığınızda sizi dik tutan çelik bir halattır. Sizi engellerin üzerinden atlatan, uçuran, kaldıran bir rüzgardır. Peki momentumu nasıl yaratabilirsiniz? Günlük rutinlerinizde ustalaşmak güçlü bir yol.
Ve en önemli rutinler günün başındaki ve sonundaki rutinler. Sabahlarınızı ve akşamlarınızı kontrol ettiğiniz sürece güne güçlü başlayıp güçlü bir şekilde bitirebilirsiniz. Güçlü bir başlangıç ve bitiş size kazanmak için gerekli olan momentumu verecektir. Kitabın yazarı Darren'in kendi iki saatlik ritüeli şu şekilde. Sabah beşte uyanıyor, sekiz dakika boyunca minnettar olduğu üç şey üzerine düşünüyor, çevresindeki insanlara sevgi gönderdiğini hayal ediyor. Bir numaralı hedefini ve o hedefe ulaşmak için atacağı üç adımı kafasında görselleştiriyor. Saat beş sıfır sekizde yatağından kalkıyor, ilk on iki dakika boyunca hijyenik meseleleri çözüyor. Daha sonra saat beş yirmide esneme hareketleri yapıyor. beş otuzda yarım saatlik bir okuma seansına giriyor. Değerli kitaplar okuyor. Saat altı ile yedi arasında derin çalışma yapıyor. Yani geleceğindeki hayale ulaşmak için önemli olan bir konu üzerine bir saat boyunca kesintisiz çalışıyor. Ve saat yedide kalibrasyon sürecine giriyor. Neymiş kalibrasyon? on beş dakika boyunca hedeflerini gözden geçiriyor. Büyük resmi hatırlıyor tekrar, hayatı nereye varmaya çalıştığını ve bunlara ulaşmak için en önemli üç görevi neler olduğunu belirliyor ve daha sonra güne başlıyor. Darren'in akşam rutini çok daha basit ve üç adımdan oluşuyor. Birinci adımda gerçekleşenleri planla kıyaslıyor. Yani bugün nasıl gideceğini düşünmüştüm, nasıl geçti, neden öyle oldu, niye öyle oldu. İkinci adım yeni fikirler ve anlayışlar üzerine düşünmek. Bugün ne öğrendim, yarın daha iyi hale getirmek için ne yapabilirim? Ve üçüncü adımda ilham verici bir kitabın on sayfasını okumak. Burada önemli nokta var yalnız. Ritüellerinizde size enerji veren ancak artık güçlü sonuçlar üretmeyen bir şey fark ederseniz rutininizi değiştirmelisiniz. Rutinlerimizi, ritüellerimizi kendimiz belirlemeliyiz. Onlar bize yardım etmek için varlar. Hoşumuza gitmiyorsa değiştirebiliriz. Bize engel olmamalılar. Bölüm beş. Etkiler. Değişim yeterince zor bir meydan okuma. Bu yüzden başarıya ulaşmak için atabileceğiniz en önemli adımlardan biri, içinde yüzdüğünüz bilgileri, çağrışımları ve ortamı bilinçli olarak kendinize uygun hale getirmektir. Yani karşılaştığınız bilgilerin kontrolünü elinize almalısınız. Çünkü beyniniz bir bilgi işleme makinesi. Çöp içeri, çöp dışarı. Düşüncelerinizin kalitesini değiştirmek için girdilerinizin kalitesini değiştirmelisiniz. Burada sağlıklı iki öneri. Bir tanesi, kendinizi bir sosyal medya diyetine sokun. Haber okumayı bırakın, televizyon izlemeyin. Onun yerine kitap okuyun, kitaplar dinleyin. İnterneti yeni bilgilere ulaşmak için, yeni kurslardan yararlanmak için kullanın. Hiç unutmayın, nerede olursanız olun, ne yaparsanız yapın sürekli veri bombardımanı altındasınız. Daha akıllı, daha mutlu bir varoluş için mümkün olduğunca nefret dolu, zararlı ve düpedüz yararsız kaynakları hayatınızdan çıkarın. Onların yerine sağlıklı alternatifleri deneyin. Kontrol altına almanız gereken başka bir etki de ilişkiler. İlişki kurduğunuz insanlar hayattaki başarınızın veya başarısızlığınızın yüzde doksan beşini belirler. İlk olarak arkadaşlıklarınızın kontrolünü elinize almanız çok yararlı olur. Kitap burada bize beş adımlık bir süreç tavsiye ediyor. Birinci adımda mevcut ilişkilerinizi değerlendirmeniz isteniyor. Sizi seven, destekleyen ve size ilham veren insanlarla mı çevrilisiniz? Yoksa değil misiniz? Neden? Önce bunu bir inceleyin. İkinci adım, ideal ilişkilerinizi gözünüze canlandırın.
Beş tane hayali arkadaş düşünün mesela. Onlar nasıl insanlar olurdu, kimler olurdu? Üçüncüsü, size iyi gelmeyen insanları hayatınızdan ayıklayın. Ben de bu sıralar öyle yapıyorum bu arada. Anında ortadan kaldırmanın zor olduğu durumlarda toksik insanlardan giderek daha fazla kaçınmanın veya kendinizi onlardan uzaklaştırmanın yollarını bulun. Dördüncü adım, geriye kalanları bilinçli olarak sınırlayın. Sevdiklerinize gelince nitelik nicelikten çok daha önemli çünkü. Ve beşinci adımda da en iyileri genişletin ve çoğaltın. Eğer sürekli öğrenen, gelişen, kendisi ve toplum için en iyisini hedefleyen insanlarla ilişki kurmak ve bizimle birlikte büyümek isterseniz yine hatırlatayım, sizi Haddini Aş Kulübü'ne de mutlaka bekleriz. Kontrol altına almak isteyeceğiniz üçüncü konu ise ortam. Bu kontrol listelerimizdeki en son şey ama en önemli şey değil. Fiziksel ve zihinsel ortamınızın kontrolünü ele geçirmelisiniz. Yaşadığınız yer ve alan dahil sizi çevreleyen her şeyin fiziksel, duygusal veya zihinsel bilinçli olarak kontrolü elinize alın. Güzel yerlerde yaşayın, güzel ortamlar tasarlayın, hoşunuza gitmeyenlerden kaçın. Hayatınızdaki hem zihinsel hem fiziksel tüm zehirli dağınıklığı ortadan kaldırın. Ve şunu asla unutmayın. Hayatta siz neyi kendinize layık görüyorsanız onlar başınıza gelir. Bölüm altı. Hız. Çabalarınıza biraz daha fazla enerji ve emek vermek sadece sonuçlarınızı iyileştirmekle kalmayacak, onları çoğaltacaktır. Hepimiz verecek hiçbir şeyimiz kalmamış gibi hissettiğimiz duvarlarla yüzleşiriz. Bu anlara engeller olarak değil fırsatlar olarak yaklaşın. İlk olarak gerçek büyümenin ancak bu duvarlarla karşılaştıktan sonra gerçekleştiğini anlayın. Duvara kadar her şey sadece bir ısınma hareketiydi. İkincisi, herkesin aynı duvarlarla karşılaşacağını ve büyük çoğunluğun vazgeçeceğini bilin. Bu yüzden başarılı insanların sırrı duvarın diğer tarafında yatıyor. Kalabalıktan sıyrılın, beklenmedik olanı yapın, başarılarınızın düzeyi, hızı ve özgünlüğü ile başkalarını şaşırtmak için mümkün olduğunca çok fırsat arayın. Sadece beklentileri karşılamayı değil, daha iyisini yapmayı ve sonra bundan daha da iyisini yapmayı seçin. Olağanüstü eylemlerde bulunun, bileşik etkinin gücünden sonuna kadar yararlanın. Evet, Darren Hardy'nin Bileşik Etki isimli kitabının özetini böylece tamamlamış olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her türlü soru ve yorumunuzu bora et özkent nokta co adresinden beklerim. Linkini de aşağıya bırakıyorum. Umarım size faydalı olmuştur. Önümüzdeki günlerde de böyle kitap özetlerine devam etmeye çalışacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.